Machen.
Salatalıkları mı kesiyorsun?
Noch ein.
Dur seni ya.
Das kommt nicht. Das kommt nicht.
Arkadaşlar, ben biraz hasta olduğum için dün vlog çekecektim, çekemedim.
Jetzt mach ich das.
Baya bir kötüydüm gerçekten. Allah'a şükür bugün biraz daha iyiyim. %100 olmasa da.
Jetzt geh.
Tabağa koyalım anne. Ömer, tabağa koyalım anne. Şöyle hızlısından köfte patates attım. Yani köfte sebze attım fırına. Oğlum da salatalık doğramak istedi. O da böyle burada bana yardım ediyor. Salatalık canı çekmiş.
Haha, jetzt bin ich ganz neu geworden.
Hı hı. Ama eline dikkat, tamam mı? Yeter mi o kadar? Ömer, elin. Evet. Heh, maşallah ne güzel ya. Artık salatalar Ömer'in elinden ha?
Und willst du auch von mir essen?
Hı hı.
Und essen wir das beide.
Tamam. Bin ich dran?
Ja.
Zwei. Eins, zwei.
Er ist auf die Treppe gelaufen.
Mhm. Ich habe eins. Jetzt bist du dran.
Eins. So eins noch.
Zwei.
Ne, der Hase kann springen.
Eins. Der kann springen, ja. Du bist dran.
Zwei.
Mm. Eins, zwei.
Zwei.
Lotti Karotti.
Gut.
Du bist dran.
Arkadaşlar dün kargom gelmişti. Size göstermeyi unuttum. Biraz da hasta olduğum için dün daha. Dün zaten fazla çekemedim ama bugün daha iyiyim çok şükür. Biraz temizlik yaptım ama orada da yarısında bayağı bir yoruldum. Kamerayı kapattıktan sonra devam ettim. Ondan yani size komplesini gösteremedim. Şimdi hatta her yere süpürdüm. Silmek de istiyorum ama inanın yine kırgın olurum diye. Yani hastalığa yine geri düşerim diye korktuğum için onu bugün yapmayacağım. Yarın yapmak istiyorum. Ama şöyle size bir tavsiyede bulunmak istedim. Çalıştığım anaokulunda ve çocukların anaokulunda çoğunluk bu ev ayakkabılarını mı deniliyor artık, terlikleri görüyorum çocuklar için. Çünkü burada umarım yani Türkiye'de de öyle diye sanıyorum. Terlik veriyorsunuz çocuklara, ev ayakkabısı. Orada giysinler diye, yalın ayak veya çoraplı gezmesinler diye, kayma tehlikesi yüksek olduğu için. Bunları görmüştüm. Bunlar da bayağı bir pahalı oluyor aslında. Living Kitzbühel markasının. Bunlar %100 şey oluyor. %100 koyun yünü oluyor bunlar. Ondan da biraz pahalı oluyor. Ben iki tane aldım Zalando'da. Yalan söylemeyeyim 25 euroydu. Sonra üstüne ekten 15, yani %15 indirim kuponum vardı. Onu kullandım, 22 euroya geldi. Şöyle size de göstermek istedim. Bunun farklıları da var. En uygunu bunlar olduğu için bunu aldım ve bedeni mevcuttu çocukların. Şöyle. Benim de var ama benimkisi yün değil. Şöyle görüyorsunuz hatta hemen ne oldu. Yani şöyle üstünü bıraktı. Gördüğünüz gibi. Yani güzel bir görüntü değil. Tabii işini görüyor mu? Görüyor. Ama yani görüntü olarak pek hoş değil. Tabii bunun fiyatı Aldi'den almıştım ben bunu geçen sene 5 euroydu herhalde. Ha, bunun altı da kaymıyor. Hani o yönden bakarsanız yerde yürürken laminatta kaymıyor. Ama şöyle çocuklar için ev yerden ısıtmalı ama Siz söyleyin, her odayı ısıtmadığımız için serin olabiliyor yerler. Ondan şöyle bunu aldım çocuklara. Çünkü hani yünün özelliği bildiğiniz üzere ayağı terletmiyor ve sıcak tutuyor. Ondan dedim çocuklara bu sene biraz daha iyisini alayım. Hem ayakları sıcak dursun hem dediğim gibi terlemesin. Çünkü terleyince de bir işe yaramıyor bence. Şöyle dediğim gibi cırt cırtlı. Ama çok fazla modeli mevcut bunların. Şöyle görünüyor. 29 beden aldım. 27 ile 28 giyiyorlar şu an ama çorapla giydikleri için, hatta bazen kalın çorap da giyiyorlar. Tam oluyor yani. Bunları göstermek istedim size. Hani bir arayıştaysanız şu an kış için gerçekten çok çok süper oluyor. Dediğim gibi altı da böyle plastik olduğu için kaymıyor yani hiçbir şekilde yerde. Şöyle gerçekten bunu tavsiye edebilirim. Aşağıya linkini koyayım size. Bakarsınız fiyatlarına. Evet arkadaşlar, ben dışarıya çıkmıştım temizlikten sonra. Biraz yürüyüş yaptım. Şöyle dünden de tavuk, yok tavuk değil, köfte sebzem artmıştı. Onu şimdi kendime ısıtıyorum tencerede. Bunu afiyetle yiyip birazdan inşallah çocukları kreşten almaya gideceğim. Şöyle aslında evi temizlemiştim ama yemek yaparken bulaşık çıkıyor. Sonra şurası da havuçlu çorba yapmıştım. Bayağı bir mahvoldu ocağın üstü ama yemeğimi bir yiyeyim. Daha sonra ocağımı da temizlerim inşallah tekrardan. O zaman birazdan tekrar görüşürüz. Evet, biz kreşten geldik. Şöyle kışlık yorganlarımızı açıp bunları kaldırmak istiyoruz artık. Bunlar biraz kısa geliyor onlara. Zaten nevresim takımı almıştım. Hemen. Şöyle nerede, nerede, nerede?
Hier hat es hier.
Şurada. Şöyle yastık kılıfı. Kız yavaş.
Jetzt habe ich gemacht.
Şöyle. Bunları zaten yıkamıştım. Ben nevresimleri ütülemiyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum, siz ütülüyorsunuzdur belki. Ben o kadar hamarat değilim. Şöyle.
Die sind ganz,
Hı hı. Çok güzel bunlar gerçekten.
ganz schlafen.
İçi polyester ama dışı organik pamukmuş. <laughs> Neresinde yazıyordu?
Das ist das, das ist das Sachen.
Şöyle 135'lik aldık.
Das ist es auch da.
Yok yeter, önce bunu bir şey yapalım annem.
Ja, da gibt es noch mehr für mich. Bitte. Ich muss schnell. Fuck. Jetzt habe ich doch nicht. Na, das kennst du. Ich mag auch Mama.
<laughs>